Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BRİCK Car iki oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu seviyorum. Roblox dışı bir oyun. Söyleyeyim, aynı şey döndük. Arkadaşlar bu oyunun amacı arabalar yapıp e, böl bölümlerde bir şeyler bir şeyler yapmak. Ar e, Şimdi araba oluşturalım. Şöyle kırmızı olsun. Biraz büyük bir araba yapalım arkadaşlar. Şimdi önce arkamızı yapalım. Şöyle bunu koyalım. Sonra bur buradan önü, önü yapmayalım şimdilik. İki kapılı olsun, böyle böyle bir kapı koyacağız arkadaşlar. Şimdi şu altı da yapalım. Şöyle şuradan bunu koyamıyor, koyamıyoruz galiba. Yok yok koyabiliyoruz da şunu koyalım. Arkadaşlar burası tamamlık. Şimdi şimdi bura, buralar tamam. Şimdi önü yapalım. Şimdi şunu alıyoruz. Buraya koyalım. Sonra yine buraya dönüp buradan şunu koyuyoruz arkadaşlar. Sonra cam kısmına girince buradan istediğimiz camı seçebiliyoruz. Bu yüzden ben de şunu alıp bunu büyütmek için şunu kullanacağım. Ee, şimdi şunu şöyle yaparsak şunu küçülteceğiz arkadaşlar. Yani şu şöyle koyacağız. Bir dakika koyuyorum. Ha, küçültme yapmış. Evet, şöyle devam edelim. Evet, burada buradan aynısını koyalım. Evet arkadaşlar, arabamızı tamam. Şimdi tekerler tekerleklere geçelim. Arkadaşlar tekerleklere bir bakıyorum. Onu nasıl açıyoruz? La dolalı. Oo. Onlar, onlar galiba paralı. Arkadaşlar şöyle şunu koyalım.
Arkadaşlar güzel bir oyun. Yüklenecek, yüklenecek güzel bir oyun. Yani hem yaratıcılığı hem yaratıcılığı geliştiriyor hem de eğleniyorsunuz. Yani şeyle e, bu arabaları yapıp sonra bu buralarda buralarda bir şeyler yap, yapma yapmak ya konuşamıyorum ya, Türkçem bozuldu. Arkadaşlar Roblox'ta arkadaş olmak isterseniz arkadaşlık kısmına e, Ultimatum elli sekiz yazın. U L T I T O M Ultima pardon U L U L T T I M A T T O M ve elli sekiz. Lan vallahi benim, benim vallahi Türkçem bozulmuş arkadaşlar. Hiçbir şey söyleyemedim ya. Arkadaşlar orada Ultimatum beş yüz seksen beş de çıkacak. Ona arkadaşlık atmayın. O benim ilk hesabım. Çok yavaşladı. Bilgisayardan oynadığım, oynadığım için çok yavaşladı arkadaşlar. Ona şey yapmayın. Arkadaşlık isteği yanlışlıkla göndermeyin. Bu da bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, buradan şunu koyalım. Bunu ve bunu koyuyoruz buraya. Şöyle koyarız. Sessiz konuşuyorum. Drama. Taksi değiliz biz. Polis de değiliz. Bu yüzden biraz ileriye gidiyoruz. Geldik önemli bir kısma. Hiç önemli değil aslında. Dıdıdıdın. Arkadaşlar ben, ben bunu koyuyorum. Hatta hızlan, hızlandıracak bir şeyler koyuyorum. Hiçbir işe yaramıyor. Valla bunlar süsmüş ya. Ben diyorum ki bunlar niye işe yaramıyor? Şöyle küçülteceğiz arkadaşlar bazılarını. Çünkü e, daha çok şey koyacağız. Bir gitmiyor ya. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, koyuldu. Şimdi şu turboyu takalım. Arkadaşlar turbo da bir işe yaramıyor.
Sonra buradan korsan şeyi vardı. Korsan bayrağı. Korsan bayrağı nerede ya? Ha, korsan bayrağı galiba buradaydı. Dur bakayım. Demiş. Ha, burada. Şunu arkayı koyacak bir şey olduğu için arkayı koyuyorum. Arkadaşlar burada niye Türkiye yok? Bari Azerbaycan olsun lan. Var ya. Bu bu oyun Türk bu oyun Türkler için niye yapmamış ya? Türkiye yok, Türkiye. Türkiye yok. Azerbaycan yapabilirim aslında kardeşimiz. Arkadaşlar. Var ya, boş veriyorum. Arkadaşlar üç dakika üç dakikamız kaldı. Bunu da hemen bitiririm. üç dakikada. Hop. Burası şöyle. Şu üçgeni buraya koyuyorsunuz üste. Arkadaşlar. Aha. Sıkışıyor. Sonra bunu alıyorsunuz. Böyle koymuyorsunuz tabi. Böyle koyuyorsunuz. Şöyle. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben benim kamerayı koyduğum yer yere şey yapmışım. Yok öyle değil ya. Öyle, öyle demeyecektim. Arkadaşlar kamera kamerayı ben yanlış bir yere koymuşum. Bu yüzden em, buradan çıkmayı, girmeyi biraz zor oluyor. Mesela kamera şu ka, kamera so, sol üst köşede. Sol üst köşede arkadaşlar kamera. Sol üst köşede de e, gitme bir şeyler yapmak için tuş var orada. Tuşa zor basıyorum ben. Arkadaşlar. Arkadaşlar bin beş yüz tonlarca e, hızlandırma şeyi koyuyorum ama e, ama şey ben bunları geçemediğim için şey bunları süslüyorum. Normalde ben şimşek gibi ulaşacaktım yoluma. Haksız mıyım? Şuraya mı gidiyoruz anlamadım. Ha pardon, burası şey yeri. Yapımı devam etme yeri.
Arkadaşlar çok kısa şeylerimiz var. Saniyelerimiz var. O saniyede size şu arabaları göstereyim. Tabii bunlar kilitli. Arkadaşlar hız hızlı hızlı yapıyorum. Siz de hızlı bakarsanız sevinirim. Çünkü şey zamanım kısıtlı. Aa, çok çabuk ol. Aa, gösteremedim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi buradan çıkıyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız da like atın, abone olun ve beğenmeyi de unutmayın. İzle, izleyin, izleyin, izleyin de. E, ve izlemeyi de unutmayın arkadaşlar. Bay bay.